Geldik en çok merak edilen videomuza. Sanita'nın diş tedavisi uygulamalarında yapmış olduğu, yeni başlatmış olduğu bir uygulama Only One Visit. Hatta anneme de yaptılar. Annem de çok memnun kaldı. Herhangi bir problem de yok. Ee, gayet de keyifli bir şekilde kullanıyor dişlerini.
Evet.
Hocam, Only One Visit nedir?
Şimdi Only One Visit e, aslında implant tedavisi. E, bir implant tedavi konseptine verdiğimiz bir isim. E, biz buna yaklaşık bir yedi sekiz senedir e, kliniklerimizde çalışıyoruz. Hem laboratuvar olarak hem implant ekibi hem protez ekibi. üç kanaldan e, oturup bunun üzerine çalıştık. Kullandığımız implant sistemlerini e, partner klinik olarak çalıştığımız birkaç tane implant markası vardı. Onlarla beraber bir Ar ge çalışması yürüttük ve belli bir tedavi konsepti oturttuk. Burada aslında hastaların en büyük sıkıntısı, yurt dışında da yaşasa, işte Türkiye'de yaşayan, İstanbul'da yaşayan bir hasta da eskiden belli bir yaşın üzerindeki insanlar implant yaptırır gibi düşünüyordu. Hayır, şu an benim yirmi yaşında, yirmi beş yaşında zigomatik implant yaptım. Yani tüm dişlerinin çekilip aynı anda implant yaptığımız hastalarımız var. Ee, şu an insanlar artık e, implant tedavisi yaptırırken dişsiz kalmak istemiyor.
Evet.
Açıkçası ben de aynı hastayla hem şimdi bir daha uğraşayım, üç ay sonra gelsin bir daha aynı şekilde uğraşayım istemiyorum. Yani e, ben e, implant tedavisi yaptıracaksam geldim, onun bir seferde bitmesi gerekiyor. Yaklaşık bin dokuz yüz altmış beş yılından beri insanlara implant yapılıyor. Yani bu kadar süre içerisinde, altmış sene içerisinde artık bir şeylerin gelişmiş olması gerekiyor. Hatta geçtiğimiz yıllarda yapılmış bir klinik çalışmaya göre de, e, yurt dışında yapılan bir klinik çalışmada, e, bir grup hastaya implant yapılıyor. Klasik yöntemle üç ay sonra dişleri yapılıyor. Bir grup hastaya da implant yapılır yapılmaz iki üç hafta içerisinde dişler sabitleniyor. Bu iki klinik çalışma içerisinde beklenilerek klasik yöntemle yapılan implantlarda yüzde doksan yedi başarı olmuş. Yani yapılan yüz implantın üç tanesi başarısız olmuş.
Hı hı.
Diğer hemen yükleme dediğimiz yöntemle yapılanda da yüzde doksan altı nokta buçuk oranında bir başarı olmuş.
Çok yakın.
Yani o ötekinde de üç buçuk tanesi düşmüş. Dolayısıyla mantık arada bir anlamlı bir fark olmadığı için e, herhangi bir sakıncası yok bu sistemin. Biz burada e, bir takım implant sektörünün en üstündeki iki üç tane implant markasıyla ve e, dijital laboratuvarcılık manasında bize destek veren, işte porselen olsun, zirkonyum olsun, kazıma makineleri olsun, bu konuda destek veren birkaç tane firmayla yaklaşık bir altı yedi senedir bir ortak çalışma yürütüyoruz. Bu tedavi konseptinin e, prosedürlerini belirledik ve e, altı yedi senedir de birçok hastamızda deneyimledik, annenizde yaptığımız gibi.
Evet, evet, çok memnun.
E, bu tedavi konseptinde biz ilk önce kişinin çene kemiğinin tomografisini çekiyoruz. Çene kemiğinin içerisinde kemik yoğunluğunun en iyi olduğu noktayı tespit ediyoruz. Robotik implant teknolojisi kullanarak implantı hangi açıda yerleştireceğimizi belirliyoruz.
Ardından kullanacak olduğumuz implantın tipini ona göre belirliyoruz. Şimdi kullanmış olduğumuz implantlardan, bu sistemde kullandığımız implantlardan bazıları biyoaktif yüzeyli implantlar. Yani nedir biyoaktif yüzeyli implantlar? Özel bir sıvı içerisinde geliyor bir kısmı. İmplant çene kemiğine temas eder etmez kemik içerisindeki hücreler yavaş yavaş implantın üzerinde bir tabaka oluşturuyor. Bu sıvı ve biyoaktif yüzey aslında bu üç ayda tamamlanan osteointegrasyon dediğimiz, yani implantın etrafındaki kemikleşmeyi yaklaşık bir üç haftaya indiriyor. Özel bir teknolojiyle.
Evet.
Bir diğer taraftan özel yüzeyli farklı bir implant kullanıyoruz. Farklı bir mekanik tutunma sağlıyor. O implant da aynı şekilde bizim bu üç aylık bekleme süresini bir iki haftalara kadar indirebiliyor. Dolayısıyla bu teknolojileri kullanıp aynı zamanda da kişiden manuel bir şekilde ölçü almıyoruz. Biz implanta girmeden önce aslında implantın üzerine yapılacak olan protezi biz hazırlamış oluyoruz. İmplant yapıldıktan hemen birkaç gün sonra da implantın üzerine gelecek olan protez yerleştiriliyor. İşte bu protezi yaparken de birkaç tane farklı protez kullanıyoruz. İşte eskiden e, genellikle implant yapıldığında implantın üzerine sabit diş yapılacaksa plastik esaslı bir diş kullanılırdı ki hani karşıt dişler temas ettiğinde aşınmasın, işte kuvvet, e, kuvvet uygulamasın, implanta zarar vermesin diye. Biz şu an aynı bizim dişlerimizin üzerindeki laminelerin kullanıldığı kadar estetik olan bir materyal kullanıyoruz. Yine zirkonyum esaslı, yine seramik esaslı dişler. Bunlarla beraber titanyum bir altyapı üzerine yerleşmiş dişlerimizi yapıyoruz. Yani aslında biz implantı yaptıktan sonra kişinin zirkonyum dişini de çok rahatlıkla birkaç gün içerisinde yapabiliyoruz. Bunu yaklaşık altı yedi senedir yüzlerce hastada binlerce implantla deneyimledik.